Değerli meclis üyeleri, değerli konuklar, basın temsilcileri, Kasım ayı olağan meclis toplantılarının ikinci birleşimi için toplandık. Yoklamamızı yapalım.
Hıdır Akyürek, Hakan Cengiz, İsmail Özcan, Sezai İnci, İsmail Serdar Çaldemir, Cenkhan Ajder, Seda Saitoğlu, Sevgi Erdem, Zülfiye Öney, Fikret Ayhan Hitit, İlter Kalkan, Cenk Osman Şenol, Seçkin Aslan, Semra Aksu, Ayşenur Turan, Ali Poyraz, Ümit Kök, Mustafa Küplü, Gökhan Demir, Volkan Atalay, İsmail Kaçar, Sefa Erim, Merve Ünsal, Safa Çolak, Adnan Ocak.
Evet, çoğunluğumuz vardır. Oturumu açıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi gündemimize önceki Kasım ayı başlangıcındaki toplantımızda başlamıştık. Gündemimizin birinci maddesini, yedinci, sekizinci, dokuzuncu maddelerini tamamlamıştık. iki, üç, dört, beş ve altıncı maddeler Plan Bütçe Komisyonu'na görüşülmüştü, gönderilmişti. Bu maddelerin Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşmeleri yapıldı. Şimdi bugünkü gündemimiz bununla sınırlıdır. Evet, e, gündemin ikinci maddesi iki bin yirmi altı yılı performans programının görüşülmesi, komisyon kararı.
Konu Belediye Meclisi'nin yedi on bir iki bin yirmi beş tarih ve altmış yedi nolu kararı ile Plan ve Bütçe Komisyonu'na sevk edilen gündemin birinci maddesinde iki bin yirmi altı yılı performans programının görüşülmesi. Verilen karar beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun kırk birinci maddesine göre hazırlanan Bozüyük Belediyesi iki bin yirmi altı yılı performans programı komisyonumuzca incelenerek iki bin yirmi altı yılı bütçesine uygun olarak hazırlandığından hazırlandığı şekilde komisyon üyesi Adnan Özel ve Ayşenur Turan'ın red oyuna karşılık oy çokluğu ile kabul edilmiştir.
Evet, komisyonumuzun oy çokluğuyla kabul ettiği, e, performans programını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Gündemimizin üçüncü maddesi.
Konu, Belediye Meclisi'nin sıfır yedi on bir iki bin yirmi beş tarih ve altmış yedi nolu kararı ile Plan ve Bütçe Komisyonu'na sevk edilen gündemin ikinci maddesinde iki bin yirmi altı yılı belediye gelirleri tarifesinin görüşülmesi. Verilen karar, Belediyemiz Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu iki bin yirmi altı yılı gelir tarifesi komisyon kararı ekinde sunulmuş olup hazırlandığı şekilde komisyon üyesi Adnan Özel ve Ayşenur Turan'ın red oyuna karşılık oy çokluğu ile kabul edilmiştir.
Evet, gündemimizin üçüncü maddesindeki belediye gelirleri tarifemizi komisyon oy çokluğuyla kabul etmiştir. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Evet, gündemin dördüncü maddesi.
Konu, Belediye Meclisi'nin sıfır yedi on bir iki bin yirmi beş tarih ve altmış yedi nolu kararı ile Plan ve Bütçe Komisyonu'na sevk edilen gündemin üçüncü maddesinde iki bin yirmi altı yılı gider bütçesinin görüşülmesi. Verilen karar, belediyemiz iki bin yirmi altı yılı gider bütçesinin kurumsal, fonksiyonel, finansman tipi ve ekonomik sınıflandırma düzeyinde yapılmış olduğu, fonksiyonel sınıflandırma düzeyinde hazırlanan bütçenin ve iki bin yirmi altı yılı ayrıntılı harcama programının hazırlandığı şekilde komisyon üyesi Adnan Özel ve Ayşenur Turan'ın ret oyuna karşılık oy çokluğu ile kabul edilmiştir.
Evet, belediyemizin iki bin yirmi altı yılı gider bütçesini oy
Devamı var başkanım ama bütçe giderleri rakamları var.
alttaki şeyleri mi?
Evet, evet başkanım.
Peki.
Bütçe giderleri
Okunsun mu arkadaşlar? İncelendi. Tabloyu görmek istiyor musunuz? Gerek yoksa oylayayım mı? Evet, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilir. Evet. Gündemin beşinci maddesi.
Konu Belediye Meclisi'nin sıfır yedi on bir iki bin beş tarih ve altmış yedi nolu kararı ile Plan ve Bütçe Komisyonu'na sevk edilen gündemin dördüncü maddesinde iki bin yirmi altı yılı gelir bütçesinin görüşülmesi. Verilen karar, belediyemiz iki bin yirmi altı yılı gelir bütçesi, gelirin ekonomik sınıflandırma cetveli birinci düzeye göre ve finansman programı üçer aylık hedefleri hazırlandığı gibi aşağıdaki şekilde Adnan Özel ve Ayşenur Turan'ın red oyuna karşılık oy çokluğu ile kabul edilmiştir.
Evet, e, belediyemizin gelir e, bütçesini oy çokluğuyla komisyonumuz kabul etmiştir. Bu tablo okunsun mu arkadaşlar? Gerek yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Evet.
Konu Belediye Meclisi'nin sıfır yedi on bir iki bin yirmi beş tarih ve altmış yedi nolu kararı ile Plan ve Bütçe Komisyonu'na sevk edilen gündemin beşinci maddesinde iki bin yirmi altı yılı bütçe kararnamesinin görüşülmesi. Burada madde madde oylanacak başkanım.
Evet.
Verilen karar madde bir, belediye birimleri için A ödenek cetvelinde gösterildiği gibi toplam bir milyar sekiz yüz elli milyon T L ödenek verilmiştir.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Madde iki, belediye bütçesinin gelirleri B gelirlerin ekonomik sınıflandırması cetvelinde gösterildiği gibi toplam bir milyar sekiz yüz elli milyon T L olarak tahmin edilmiştir.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Madde üç, iki bin yirmi altı yılı gider bütçesinde yer alan ödeneklere gelir bütçesine tahmin edilen gelirler ile denklik sağlanmıştır. iki bin yirmi altı yılında finansmanın ekonomik sınıflandırılması kullanılmamıştır.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Madde dört. Gelir çeşitlerinin yasal dayanakları C cetvelinde gösterilmiştir. Yasal dayanağı bulunmayan gelir tahsil edilemeyecektir.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde beş. G cetvelinde nicelik ve niteliği gösterilen yatırım projeleri için üst yönetici hükmü birden çok yılı kapsayan sözleşme yapmaya yetkilidir.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Madde altı, altı bin iki yüz kırk beş sayılı Harçlar Kanunu'nun sekizinci maddesi gereğince memur ve hizmetli olmayanların yurt içi ve yurt dışı gezi ve görevlerinde verilecek günlük ve yol giderleri bağlı H cetvelinde gösterilen miktarlar üzerinden ödenecektir.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde yedi, bütçeye cetveller eklenmiştir. bir. Ödenek cetveli A, iki. Gelirlerin ekonomik sınıflandırılması B cetveli, üç. Finansmanın ekonomik sınıflandırılması cetveli, dört. Gelirlerin yasal dayanı gösterir C cetveli, beş. Çok yıllı gider bütçesi cetveli, altı. Program ekonomik sınıflandırma düzeyinde izlenen iki yıl bütçe tahmini cetveli, yedi. Program alt program ve ekonomik sınıflandırma düzeyinde iki bin yirmi altı yılı bütçe teklif cetveli, yedi. Program alt Program ve ekonomik sınıflandırma düzeyinde iki bin yirmi altı yılı bütçe teklif cetveli, sekiz program alt program ve faaliyetler itibariyle iki bin yirmi altı yılı bütçe teklifi, dokuz çok yıllı gelir bütçesi, on çok yıllı finansmanın ekonomik sınıflandırılması cetveli, on bir gelecek yıllara yaygın yüklenmeleri kapsayan taahhütler G cetveli, on iki memur olmayanlara verilecek yollukları gösterir H cetveli, on üç ihdas edilen memur kadrolarını gösterir K bir cetveli, on dört ihdas edilen sürekli işçi kadrolarını gösterir K iki cetveli, on beş iki yüz otuz yedi sayılı taşıt kanununa göre satın alınacak taşıtları gösterir T bir cetveli, on altı mevcut taşıtları gösterir T iki cetveli, on yedi ayrıntılı harcama programı, on sekiz finansman programı, on dokuz altı yüz doksan altı sayılı kanun hükmünde kararname kapsamında belediye şirketlerinde istihdam edilen şirket işçisi sayıları cetveli, yirmi gelir tarifesi.
Evet, oylarınıza sunuyorum yedinci maddeyi. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edildi.
Madde sekiz. Meclisçe kabul edilen bütçede ancak ilgili kanun ve yönetmeliklerde belirtilen usul ve esaslara uyulmak suretiyle değişiklik yapılabilir.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde dokuz. beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun kırk dokuzuncu maddesi gereği belediye meclis üyelerinden başkan yardımcısı olarak görevlendirilen meclis üyesine belediye başkanı ödeneğinin üçte ikisi oranında maaş verilir. Meclis başkan ve üyelerine meclis ve komisyon toplantılarına katıldıkları her gün için belediye başkanına ödenmekte olan aylık brüt ödeneğin günlük tutarının üçte biri tutarında huzur hakkı ödenir.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edildi.
Madde on, altı yüz elli yedi sayılı kanuna tabi belediyemizde çalışan itfaiye ve zabıta personeli ile fiilen görev yapmakta olan personele ödenecek aylık fazla çalışma mesai ücretinin Cumhurbaşkanlığı'nın iki bin yirmi altı yılında yayınlayacağı bütçe kanununda belirtilen belediyemiz nüfus kategorisindeki üst limit üzerinden aylık maktuben ödenir.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde on bir. beş yıllık imar programı uygulaması, yıllık yatırım programlarının uygulanması, stratejik plan programları, beldenin kalkınmasını ve beldemizde yaşayanların yaşam standartlarını yükseltmek için belediyemizce yapılması uygun görülen işleri kat karşılığı, yap, işlet, devret ve benzeri projelerin dört bin yedi yüz otuz dört veya iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı ihale kanunlarına göre yapılmasına veya yaptırılmasına.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Madde on iki. Vergi, resim, harç ve katılma paylarının tahsis zamanı ve ödeme süreleri iki bin dört yüz altmış dört sayılı Belediye Gelirleri Kanunu ile bin üç yüz on dokuz sayılı Emlak Vergisi Kanunu'nda gösterilen şekilde ödenecektir.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde on üç. beş yıllık imar programı uygulaması, yıllık yatırım programlarının uygulanması, stratejik plan programları, beldenin kalkınmasını temin için belediyemizce yapılması uygun görülen işlere ilişkin olarak karşılarında belirtilen miktarlarda borçlanma kararı verilmiş ve kurum adına borçlanmaya ve bankalardan, finans kuruluşlarından veya herhangi kredi borçlanması için belediye meclisi yetkilidir.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Madde on dört. Bu kararname hükümleri sıfır bir Ocak iki bin yirmi altı tarihinde yürürlüğe girer.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde on beş. Bu kararname hükümlerini üst yönetici yürütür.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Düzenlenen bu bütçe kararnamesi ve iki cetvellerinin meclis tutanaklarına uygun olduğu tasdik olunur. Belediyemiz iki bin yirmi altı yılı bütçe kararnamesi komisyon üyesi Adnan Özer ve Ayşenur Turan'ın bir, iki, üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç maddeleri red oyuna karşılık oy çokluğu, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş maddeleri oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Bunu oylara sunmaya gerek yok zannedersem kıymetli. Evet arkadaşlar, bütçemiz hayırlı olsun. Ee, iki bin yirmi altı bütçesi. Gündemimiz tamamlanmıştır. Hepinize teşekkür ediyorum.